Bitcoin'in yaratıcısının kimliği internette çözülmeyi bekleyen en büyük gizemlerden birisi. Bu kişi Satoshi Nakamoto adıyla biliniyor ve bir milyon Bitcoin'in, yani yaklaşık altmış beş milyar dolarlık servetin kontrolüne sahip. Şimdi H B O'da yeni bir belgesel bu kimliği ortaya çıkarmış olabileceğini iddia ediyor. Belgeselin ismi ise Money Electric: The Bitcoin Mystery, yani Bitcoin'in gizemi. Belgeselin yapımcısı Cullen Hoback, Nakamoto'nun aslında Kanadalı geliştirici Peter Todd olduğunu öne sürüyor. Hoback, Todd'u Nakamoto'ya bağlayan ipuçlarını bir araya getiriyor. Bunlar eski forum mesajları, şüpheli tesadüfler ve Todd'un geçmişi. Ancak Peter Todd bu iddiaları reddediyor ve ayrıca Nakamoto'nun bulunmaması gerektiğini de savunuyor. Ona göre Nakamoto'nun kimliği daima gizli kalmalı. Çünkü bu bilgi kişisel güvenliği riske atabilir. Ancak Hoback, Todd'un tepkilerini delil olarak sunuyor ve filmi izleyenleri kendi sonuçlarını çıkarmaya davet ediyor. Peki bu teori doğru mu? Yoksa Hoback da daha önceki gazetecilerin yaptığı gibi yanlış bir yola mı sapıyor? iki bin yirmi birde QAnon komplo teorisinin arkasındaki isimleri açığa çıkaran Hoback bu kez başarılı olabilecek mi? Satoshi Nakamoto'nun gerçek kimliği sahiden de açığa mı çıkıyor? Cevabı H B O'nun yeni belgeselinde. Sonuç olarak bu konu dünya finans tarihinin en büyük bilmecelerinden biri olarak kalmaya devam ediyor. Peki Nakamoto'nun kimliği ortaya çıkarsa dünya nasıl bir etki altında kalır? Yorumlarınızı bekliyoruz. Benzer içerikler içinse kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.